Asayiş ekiplerinin dikkatinden kaçmadı. Aksaray merkezde devriye atan Aksaray Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri şüphelendikleri şahıs hakkında yaptıkları G B T sorgulamasında şahsın aramasını olduğunu öğrendiler.
Alınan bilgilere göre Asayiş Şube Müdürlüğü ekiplerince gece saatlerinde devriye attıkları sırada bir şahıstan şüphelendiler. Şahsı durduran ekipler şahsın genel bilgi tarama sistemi üzerinde yaptıkları sorgulama sonrasında tehdit ve hakaret, adam yaralama ve kamu malına zarar verme suçun, suçundan arandığı, kesinleşmiş cezasının olduğu öğrenildi. Şahıs asayiş ekiplerince gözaltına alınarak ifadesi alınmak üzere İl Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Olayla ilgili tahkikat devam ediyor. Özel Haber, Armağan Şen, Aksaray Son Dakika.
Bültenimizi kapatmadan önce yirmi dört saat boyunca açık olan sıfır beş yüz otuz dokuz beş yüz yetmiş dokuz seksen altı kırk dört WhatsApp ihbar hattımızı hatırlatmak isteriz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yarın yine Aksaray'ın doğrularında buluşmak üzere. İyi akşamlar.